Şu gördüğünüz elimde bizim 200 liramız, en büyük paramız.
Aynen. Evet abi.
Bununla ne alabiliyorsunuz? İlk önce senden başlayalım.
Vallahi abi 200 saat internet kafeye gidip oyun oynasam biter zaten o. Bir şey alamazsın böyle.
İlk aklına gelen bu mu?
E, abi
Başka ne geliyor mesela aklına? Bu 200 lirayla bir kilo et alabilir misin?
alamaz bence.
Ne kadar etin kilosu biliyor musun?
Onu bilmiyorum da
Evet.
yok abi yani.
Evet. Sen ne demek istersin gülüm?
Abi şöyle söyleyeyim. Şu gördüğümüz 200 lira şu anda ekmek 10 lira. 20, sadece 20 tane ekmek alabiliyor.
Evet.
Bir kilo etin kilosu olmuş 500 lira.
Evet.
Yani şu 200 lirayla ben sadece bir günümü geçirebiliyorum. Onda da tutumlu bir şekilde harcamam gerekiyor.
Öğrencisin.
Aynen abi.
Evet. Ne kadar baban sana günlük harçlık verebiliyor?
Babam bana şu anda ben günlük 200 lira para almam şart abi.
Niçin şart gülüm?
Çünkü abi şöyle söyleyeyim. Dışarıda bir yemek yemeye çalışsak şu anda bir hamburger 180 lira.
Hamburger yeme.
Tamam.
Simit ye. Bir tane de yanında ayran ye. Onunla birlikte 50 lira.
Simit ayranla kim doyar abi? O da zaten doymaya geçelim abi.
Doymayla da alakası yok.
Bir simit olmuş 15 12,5 lira.
12,5 lira. Ayran da 10 lira diyelim.
Öyle yani.
Tost ye.
Mikrofon kadar.
Gelecekten ümidin var mı gülüm?
Abi benim gelecekten ben şahsen ümitliyim. Ama yani ben başaracağımı düşünüyorum.
Yani mesela üniversiteyi bitirince neyi başaracaksın?
Ben yani
Ne olacaksın? Veya ne hedefin ne mesela? Üniversitede hangi fakülteyi okumak istiyorsun? Hangi bölümü okumak istiyorsun?
üniversite okuyarak hiçbir şey yapamayız abi bana kalırsa.
Hı. Evet. Yani o zaman başka hedefin var senin.
Evet.
Ne var?
Benim şöyle bir hedefim var abi. Ben otomotiv okumayı düşünüyorum. Ama bilişim yok.
Sanatkar mı olacaksın? Yoksa?
Şu anda bilişim okuyorum.
Evet.
Ama şu an düşüncem sanayide dükkan açıp çalışmak. Neden derseniz şu anda bir babam bu arada otomotiv sektöründe.
Evet.
Bir motor topladığımız zaman, yaptığımız zaman 150 bin lira para alıyoruz. Bir doktor maaşından çok kat fazla yani.
Sana soralım gençlik. Sen bu parayla ne alabilirsin?
Buyur abi. Abi bu parayla şimdi kişisel ihtiyaçlar giderilmiyor. Hani evin belli başlı ihtiyaçları var. Haftada iki kere balık yememiz, haftada iki kere et yememiz. Bunlar
Birer kere ye canım. Bir gün balık ye, bir gün et ye. Yiyebilir misin?
ha, yok yemeyiz. Bu ta 2007 yılında bunlardan hani yapabiliyorduk yani. Bunu 2007 yılında 10 sene öncesine kadar yok abi yoktu. <laughs> 10 sene öncesine kadar yapabiliyorduk.
Yani sen istatistiklere bakarak söylüyorsun.
Aynen veriler bunu gösteriyor ama şu anda çok mümkün değil.
Evet.
Hani yapmamız hani
Bugün 100 dolarla, el alemin 100 dolarınla sen biraz önce belirttiğin kırmızı eti, beyaz eti, balık etini, beyaz peyniri, efendim aklına ne geliyorsa kahvaltılığını, akşam yemeğinde yemek istediğin mükellef bir sofra kurabiliyorsun. Ama sen bununla bir sofra kurabilir misin?
yok abi. Bizim zaten günlüğümüz şu anda 200 oldu. Yani imkansız. Yani 200 oldu. Yani 200 de yani yetiyor mu? Çok yetmiyor yani. Arkadaşım dediği gibi simit 15 lira, ayran 10 lira. 25 lira yani asla yetmiyor abi. Haftalık yani ne kadar alıyorum? 700, 800 belki.
Hani belki 900 dolar ama vallahi yetmiyor. Ya bununla 2 sene öncesine kadar hani paranın değeri kalmamış, doğru. Hani 800 liraya ev geçindirebiliyordun. 2 sene 3 sene öncesine kadar.
Şöyle ben sana başka bir şey daha söyleyeyim. 2,5-3 yıl önce kırmızı etin kilosu aşağı yukarı 150-200 liraydı. Bugün 500-600 lira civarlarında. Evet.
Enflasyon abi. Enflasyon değil mi?
Kim yaptı bu enflasyonu böyle?
<laughs> Dış güçler abi.
Nasıl dış güçler ya?
<laughs> Abi tabii bu yok abi.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
<laughs> Abi bu yönetime bağlı bir şey tabii.
Ne yönetimine bağlı?
Yani aynen.
Ekonomi yönetimine mi? O zaman ekonomi iyi yönetilmiyor.
Biraz aynen.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Abi bir şey sorayım şimdi.
Evet, buyurun.
Ekonomi iyi yönetilmiyor diyorsun da ülkede ya şöyle bence ülkede sağlık hizmetinden başka güzel yönetilen bir şey yok.
Abi onu demek istemiyorum orada ekonomi. Ama enflasyon yüzünden yani.
Yani hastanelerimiz cidden güzel ama mesela adalet konusuna bakın.
Evet.
Adalet.
Hastaneler güzel olabilir. Hastanelerde mesela vatandaş şunu söylüyor. Randevu alamama gibi bir sıkıntı var.
Evet o da yani ya şimdi abi doktorlarımız falan Allah rızası için iyiler yani. Ama şimdi geçen gün açıklandı 80 milyon tane randevusunu alıp da gitmeyen varmış.
Doktor iyidir zaten ya, kötü değildir doktor.
Bu halkımızın da yaptığı bir kötülük. Şimdi Almanya'da bir ay randevu için sıra bekleyenler oluyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Haklısın. Bunu Sağlık Bakanı söyledi.
Evet.
Yaşanan bu sıkıntıyı daha önce ne için önlemediler de böyle skandallara imza attılar?
Ben o konuda o kadar şey söylemem. Ben ya sadece ama cidden hastanelere baktığımda güzel hastanelerimiz. Ama şimdi bakıyorsun.
5 yıldızlı otel gibi.
Evet. Ama güvene bakıyorsun abi. Geçen gün müdürümüzü 5 yerinden vurarak öldürdü. Bu da Iraklı bir mülteci. Bu olmaması gerekiyor abi. Şimdi
Iraklı mülteci öldürüyor. Başka işte Türkiye'de yaşayan bir vatandaş veya öğrenci de öğretmenini dövüyor. Başka bir şeyler yapıyor. Yani bunu biraz sınıflandırmadan söylemek lazım.
hayır şöyle ben zaten abi mesela Suriyeli, Kürt, Türk böyle ayrım yapamazsın. Çünkü hepimiz aynı yerde yaşıyoruz.
Peki bu eğitimde yaşanan sıkıntı neden kaynaklanıyor?
Abi zorunlu eğitim. Şimdi sen okumak istemeyen bir adamı 18 yaşına kadar zorunlu eğitim vereceksin. Yoksa bize para vereceksin dersen bu adam zorunlu olarak oraya gider. Orada da başa atarsa müdüre yapar bunu. Sen bunu yapmaman gerekiyor zorunlu şekilde.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür.
Size soralım. Evet. Yurt dışını düşünüyor musun?
Ya ben
Duydun zilin sesini.
ya zaten yurt dışına gitmek isterim ama şimdi ben bir şey yapacaksam vatanımda yapmak ve vatanıma milletime faydalı olmak isterim ama Türkiye'de ne yazık ki olmuyor bu. Çünkü şimdi ben ne kadar akıllı birisi olsam da örneğin bir torpille birisi gelip benim yerime geçebiliyor. O yüzden yurt dışından başka seçenek gözükmüyor.
Teşekkür ederim. Size soralım kardeş.
Evet abi.
Dinliyorsun. Şu parayla ne alabilirsin gülüm?
Dinliyorum abi. Ya, ne alabilirim? Daha doğrusu şuraya gidip gelebilirim, bu kadar.
Nasıl yani? Anlamadım.
Yani hiçbir şey alınmaz diyorum.
Evet.
Öyle.
Yapmaz sana mesela günlük diyor ki hiçbir şey yapma, sadece gez, o paranın akşama kadar cebinde kalmayacak kesin.
Buraya git gel, şuraya git gel, bir şey alma, cebine bak hiç yok. O derece gidiyor yani.
Ne yiyebilirsin mesela? Bir ne bileyim işte dönerciye gitsen, lokantaya gitsen.
Bir tane, evet, bir tane dürüm anca yiyebilirim.
Lokantaya gittiğin zaman
Evet, anca bir tane dürüm. Ayran bile içemezsin. Bir tane dürüm anca yersin. Evet.
gelecekten ümidin var mı?
Ya, gelecekten yok. Hiçbir ümidim yok.
Peki bu parayı neden bu kadar değersiz hale geldi, getirildi?
Ya zamlardan dolayı.
Kim yaptı bu zamları?
Ya zamları ülkenin başındakiler ya.
Bu ülkenin başındakiler kim ya? Cinler, periler mi?
Öyle.
<laughs> Nasıl yani?
İşte ülkenin başındakiler yani öyle.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Şey, elimde görüyorsun Türkiye Cumhuriyeti'nin 200 TL'si, lirası, banknotu.
He, 200. Evet.
En büyük paramız.
He, biliyorum.
Bu en büyük parayla ne alabilirsin kardeş?
Onu her şeyi alabilirsin.
Ne alabilirsin mesela? Her şey derken. Bir kilo et alabilir misin?
Yani yağ yok. Anca yağ alırsın. 150 milyon yağ, 150 milyon yağ.
Ne yağısı? Sana yağ mı?
Ayçiçek yağı, ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağı alırsın. Başka?
Başka bir şey olmaz. Sadece 50 milyon kadar o da karta yüklersen otobüse
Bir kilo çiçek yağı ne kadar?
1 kilo 32.
32 lira. O zaman 5 kilo çiçek yağı bile alamıyorsun bununla.
5 litre ayçiçek yağı 150 milyon. Böyle bidon var ya böyle 5 litre, o da 150 milyon.
Evet evet. Bir kilo beyaz et alabilir misin bununla?
Ha, alırsın hadi şey alırsın.
Ne kadar beyaz etin, yani tavuk etinin kilosu?
2 kilosu 200 lira.
Efendim?
2 kilosu 100.
2 kilosu 200 lira.
Aynen.
Yanlışım var senin ya.
Pardon, 4 kilo 200 lira. 4 kilo.
4 kilo mu? Hayır canım ya. Beyaz etin kilosu 200 liraya aşmış güzel kardeşim.
Beyaz et değil, kanat kanat. Kanat 200 lira. Beyaz et de bilmiyorum. Beyaz 100 lira ya da 120 lira. Heh, kırmızı zaten ucuz.
Peki bu etin et diyorum. Bu paranın değeri neden bu kadar düştü?
Vallahi bilmiyorum onu ben.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ben anlamam ki ben çalışıyorum, işim biliyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Gençler çalışmıyor, oturuyorlar. He.
Ne kadar maaş alıyorsun?
17.
17.
Oy.
Açlık sınırının altında bir maaşım var biliyorsun değil mi?
Aynen. Bir de ara zam gelirse 20 olursa yine zamlar artacak. Ara zam var 20.
Kira var mı?
20 olacak. Yok ev kendi ev.
Kira olsaydı
Kira olsaydı 10, 12. 13 olsa öyle bir şey.
o zaman geçinebilir miydin?
Yok o zaman zor. Ev aldık rahatladık. Bir de gençler çalışmıyor.
Teşekkür ederim.
Oturuyorlar böyle. Baba parası yesin.
En büyük paramız biliyorsun.
Evet. Ya bir yarım kalıp peynir alırız.
Başka?
Başka bir şey alamayız. O kadar.
En büyük paramız bu abi.
Yani en büyük paramız maalesef. Maalesef.
Bugün örnek veriyorum euro var örnek vermek gerekirse.
Veya evet. Evet.
100 euro, 200 euro, 50 euro falan filan yani.
Evet.
Hepsi bundan büyük abi.
Büyük, evet maalesef.
Neden bu hale geldi bu para?
Bu ilk çıktığı zaman 120-130 dolar alıyorduk bununla.
Evet.
Ama şu anda 300 gram et ancak alabiliyoruz. Yani 3 tane banknotu bir araya koyduğumuz zaman 1 kilo et alamıyoruz maalesef.
Neden bu hale geldi abi?
Yani ekonomi yönetimi kötü.
Evet.
Ülkede istikrar yok. İstikrar olmayınca, ekonomik istikrar yok. Yönetimde istikrar olmayınca böyle oluyor tabii.
Ekonomi yönetimi kötü diyorsunuz.
Yani alınan kararlar kötüydü bence bugün. 2010'dan sonra bozulmaya başladı.
Evet.
Yani bence baştan beri Mehmet Şimşek gibi veya onun gibi daha insanlar olsaydı, ekonomi bilen insanlar olsaydı, işi bilen insanlara emaneti ehline teslim etseydik bu hale gelmezdik bence.
Şimdi mesela örnek vermek, yani ekonomi yönetimi kötü olduğunu söylüyorsunuz. Mehmet Şimşek'ten önce bakanlar vardı. İşte bir tane vardı. Gözlerimin içine bakın.
Yani onlar bence işte bence kapasite.
Efendim yani ışıldayacağız, bilmem ne olacağız. 6 ay sonra işte damat vardı, diyordu ki Mart, Nisan'dan iyi olacak falan.
Evet, maalesef, maalesef.
Gelinen noktada ya ülkenin ekonomisi yerle bir olmuş durumda.
Gelinen noktada demek ki
Şimdi tasarruf tedbirleri uygulamaya çalışıyorlar.
Bu Mehmet Şimşek'i de göndermiş gibi araya.
evet yani şimdi işi ehline ve bırakırsanız Verirsin, bir de ona bırakmak lazım. Bugün ekonomi okuyan öğrenciyi bile getirsek alınacak olan kararlar belli aslında. Mesele kararı alıp uygulamak. Uygulamazsanız bu hale gelirsiniz. Yani Babacan başarılıydı. Kemal Derviş gelmişti. Onun aldığı kararlar vardı. Kararları uyguladılar. İlk 2008, 2009, 2010 yılına kadar netice verdi. Ama ondan sonra farklı bakanlar gelince iş bozuldu.
Sizce düzelir mi?
Yani yine söylüyorum, emaneti eline verin. Mehmet Şimşek'in aldığı kararları birileri uygulasın, düzelir. Ama düzelmek için de biraz başka şeyler de lazım. Yani bir bence hukuk lazım.
Adalet lazım.
Adalet lazım.
Hatırlatmak istiyorum ben size.
Adalet olmadığı yerde bir şey olmaz.
Önümüzde yani geçtiğimiz hafta içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı Danıştay'da yaptığı konuşmada adalet olmazsa refah huzur olmaz dedi.
Evet. Olmaz tabii.
Peki bu adaleti 22 senedir niçin tesis edemediler?
İşte bence ülkenin problemi bu. Bu sadece bugünün değil ama bugünlerde biraz daha fazla adalet var. Bir kimse hakkını da aramıyor. Aradığından sonuç alamıyorsunuz. Davalar çok uzun sürüyor. İnsanlar biraz korkuyor, çekiniyor. Yani bir ülkede bir insan konuşmaktan çekiniyorsa, fikrini beyan etmekten çekiniyorsa bu problem, ciddi problem var demek.
Vatandaşın fikrini beyan etmesi için iktidar oldu AK Parti.
Evet, evet öyle.
Gelinen noktada Sinan Ateş'in eşi diyor ki benim eşimi MHP'den bir takım insanlar öldürdü diyor.
Mesela evet. Ya işte bunun sonucuna gidemiyorsun.
Ve bunu söylemesine rağmen bu bir suç duyurusudur aslında.
Evet, evet.
Bununla ilgili savcılar hareket etmiyor.
İşte yani buna benzer çok olaylar var. Savcılar da bence taraflı mı diyelim veya hukuku uygulamıyorlar mı diyelim. Mevcut anayasaya göre çok olan suç var. Ama suçu ne araştırıyorlar ne de suçun sonucuna gidebiliyorsun. Mesela Sinan Ateş davası bugüne kadar hiç dava bile açılmadı. Bu ciddi bir konudur mesela.
Evet.
Ya yok işte onu söylüyorum maalesef, hukuk yok.
O zaman hukuk yok ortada.
Olmayan bir yerde bir şey olmaz. Şimdi bakın mesela para kuş gibidir, ürkektir. Hukukun olmadığı yerde, adaletin olmadığı yerde para gelmez, durmaz, kalmaz da. Yani bir insanı siz servetine el koyarsanız, malına el koyarsanız, sorgusuz sualsiz sen teröristsin, sen anarşistsin derseniz ekonomi düzelmez, gider yani. Para gider, uçar gider. Yatırım gelmez. Şimdi 80'li 90'lı yıllarda Türkiye'ye dışarıdan yatırım geliyordu. Türkiye kalkınıyordu. Borçlarını çevirebiliyordu. Şimdi yatırım da gelmiyor. Var olan sanayici de biraz rahatsız olunca tabii ekonomi geldiğimiz hal bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Şu gördüğünüz para bizim en büyük paramız.
Doğru.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 200 lirası. Ne alabilirsin bununla abi?
Doğrudur. Vallahi hiçbir şey.
Niçin?
He? O para sadece bir paket, iki paket sigaraya gidiyor.
Evet.
Kırmızı et alabilir misin?
Ne?
Kırmızı et.
Kırmızı et mümkün değil.
Alırsın da işte bir kilo alamazsın.
Ya nasıl alıyorsun 200 liradan kırmızı et alıyorsun? Bizim şöyle diyorum yani enflasyondan ötürü bizim şu anda bizim günlük masrafımız, yani günlük masrafımız çayımız, sigaramız, yemeğimiz, evden çık çıkma yine ölüsü 500, 600, 700 bin liradır. 1 lira param mı?
Neden bu hale geldi bu abi?
He?
Bu paranın değeri neden düştü bu kadar?
Ne bileyim abi, ne bileyim.
Nasıl ne bileyim yani kim düşürdü bu paranın değerini?
Kim düşürdü? Ben de sana soruyorum. Enflasyon yaptılar, zam yaptılar. Kim düşürdü bir dakika? Hükümet yaptı.
Düzelir mi?
Başımızda.
Düzelir mi?
Vallahi biraz zor.
Bu tasarruf tedbirleri uygulayacaklar.
He?
Sen inanıyor musun bu tasarruf tedbirlerine?
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Düşecek, düşecek, düşeceği de yok. Düşeceği de yok. Düşecek.
Düşmez mi diyorsun?
Düşmez abi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çünkü bak ben kendim mesela hayvancılık yapıyorum.
Sağ olasın. Evet.
Alıp satıyorum.
Önemli bir iş yapıyorum.
Alıp satıyorum. Bu zamlar gelmeden, bu pandemin mandemin gelmeden her tarafta bize iş çıkıyordu.
Evet.
Pandemin geldikten sonra bizim işlerimiz de patladı.
Cambaz mısın sen abi?
Büyüklere girdi. Evet, <laughs> evet, evet.
Cambazlık mı yapıyorsun? Şunu söyleyeceğim.
Büyüklere girdi.
Bundan bir yıl önce aldığın 50 kiloluk yemi o gün kaça alıyordun, bugün kaç para?
Şu anda 50 kiloluk yem 500-550 lira.
Bugün.
Evet.
Bir sene önce.
Ya şimdi geçen sene 380 liraydı.
Ne oluyor bu sefer? Maliyetler artıyor.
Maliyet artıyor, maliyet. Yani şöyle diyorum. Enflasyon verdikçe herkesin yükü çoğaldı, herkes borçlandı.
Dolayısıyla maliyetler daha da artarsa belki sen de cambazlık yapamayacaksın, hayvancılık yapamayacaksın.
Bıraktık, bıraktık.
Öyle mi? Sen de mi bıraktın?
Niye diyeceksin? Köylüde hayvan vardı, bize iş çıkıyordu. Sen çağırıyordun, öbürü çağırıyordu, öbürü çağırıyordu.
Evet. Köylü de hayvan yok.
Danam var, ineğim var, gel. Herkese bir sağlam adam lazım.
Evet.
Bir sefer köylü de hayvancılığı bırakınca bizim işlerimiz de patladı, büyüklere girdi. Büyük çiftliklere girdi. Bize Allahu Teala köylünün eksikliğini vermesin. Bize köylüden iş çıkıyor abi. Çiftlik sahibinden, zenginden bize ne iş çıkacak?
Anladım. Teşekkür ederim abi. Abla merhabalar. Milli paramız her geçen gün eriyor. Biliyorsunuz bu 200 lira.
Evet.
Bir ev hanımı olarak bununla ne alabilirsiniz abla?
Hiçbir şey. Yani önceden o 200 lirayla poşetler elimize sığmıyordu. Şimdi çocuklara bir çikolata alınca bitiyor.
Önceden derken mesela bundan 2 yıl önce şu parayla ne alabiliyordun örnek vermek gerekirse?
Yani tam hatırlamıyorum ama yani gene ihtiyacımızı giderecek kadar şeyler alabiliyorduk.
Hatırlayabiliyor musun? 3 yıl önce kırmızı et alabiliyorduk mesela 1 kilo. Şimdi alamıyoruz.
Kıymamızı alıyorduk. Her şeyi çocuklarımızın en azından isteklerini yerine getirebiliyorduk. Şimdi ben çalışıyorum, eşim çalışıyor, oğlum çalışıyor. Kiradayız ama ucunu ucuna getiremiyoruz.
O zaman eve 3 tane maaş giriyor.
3 tane maaş.
Asgari ücret mi üçü de?
Yani kısmen.
50 bin liraya yakın maaş giriyor.
Ve 5 yaşında çocuk bırakıyoruz evde.
Daha fazlası giriyor.
Yani bırakmadım.
50 bin liranın üzerinde maaş giriyor. Ev kira, ona rağmen yine kıt kanaat geçiniyor.
Kıt kanat kiralar abi 10-15 bin liradan aşağıya değil. Bunun elektriğini, suyunu, kirasını hesaplayın. Başa baş iki maaş gitti zaten. Küsuratları saymıyoruz bile. O da o kadar çok şeyden kısıyoruz.
Tatil falan yapabiliyor musunuz?
Hiçbir şey. Nereye abi? Bir işi biliyorum.
Akrabalarınıza işte memlekete falan filan gidebiliyor musunuz?
Ben Hataylıyım zaten. Hiçbir şekilde depremzede insanız.
Bursalı olmadığınızı bildiğim için söylüyorum.
Yani hiçbir şekilde gidemiyoruz. En son memleketime ne zaman gittiğimi hatırlamıyorum.
Kaç senedir Bursa'dasınız?
21 senedir.
21 senedir Bursa'dasınız. Memlekete gittiğini hatırlamıyorum.
En son hatırlamıyorum.
Bugün siz normalde herhalde 5 kişilik bir aile misiniz abla?
Yani. Evet. İki oğlum var, bir kızım var.
5 kişilik aile, en ufak bu evlat var. Bunu kucağınıza aldığınızı düşünelim.
Evet, ellerim.
4 kişi siz bugün Hatay'a gidip gelseniz ne kadar? Hesap yaptınız mı hiç?
Yani en son yanlış hatırlamıyorsam 1,5 lira, 1,5 lira falandı kişi başı.
Otobüsle.
Yani onu
Bu ne demek oluyor? 1500-6000 lira. Gidiş geliş siz asgari ücrete nerede, asgari ücretin tamamına yakınını veya işte 3'te 2'sini bırakmış oluyorsunuz.
eşdeğer hemen hemen. Yani kesinlikle. Hani bunun yemesi, hani bunun yol masrafı?
Bundan dolayı söylüyorum. Eğer siz evlat çalışmayıp sadece eşinizle ikiniz çalışmış olsanız yani açık öyle bir olur ki toparlayamazsınız kendinizi.
Mümkün değil abi. Yani mümkün değil işte diyorum ya size. Önceden en azından bir şekilde geçimimizi sağlıyorduk. Şimdi insanları öyle bir hale getirdiler ki seçim olduğu zaman bir parmak bal çalıyorlar ağzımıza. Arkasından ne sonu geliyor ne başı geliyor.
Tasarruf tedbirleri uygulayacaklar abla. İnanıyor musun sence?
Tasarruf. Mümkün değil abi. Ben bu sene oy vermedim biliyor musunuz? Hiçbir şekilde oy vermedim, vermeyeceğim de. Verdiklerimi de hiçbir şekilde helal etmiyorum.
AK Parti'ye verdiniz mi?
Vermedim. Hiç kimse. Daha önce verdim tabii
Ben onu söylemek istiyorum. Daha önce AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Tabii ki verdik, vermez miyik? O kadar inandık, o kadar güvenerek yola çıktık ki. Ne oldu? CHP'si de, öbürü de, ben siyasetten pek anlamam abi. Çalışan bir insanım ama ben evimin geçimine bakıyorum. Ama iş şeye geldiği zaman, siyasete geldiği zaman o için bizi kullandılar. O için bizi ne hallere getirdiler.
O zaman bir soru sorayım. Kandırıldığını düşünüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum. Kesinlikle düşünüyorum. Ama şunu da belirteyim abi, altını parantez çizerek söyleyeyim. CHP'si de gelse, verdik CHP'ye abi. Daha 3 gün geçmedi başladı zamlar gelmeye. Ekmek 21 lira olacakmış.
Ama ülkeyi CHP yönetmiyor ama.
Yönetmiyor abi ama her gelen nasıl vaatle geliyor abi? Diyor ki ne biz onlardan ya suya osuna bak bir şeyleri yapmaya çalışıyorlar. Amenna bunu görüyoruz bariz yani. Bunu göz ardı etmiyoruz ama gene baktığın zaman abi bir sene sürmeyecek. Gelen gideni yine aratacak.
Ama şunu söyleyelim bak, ben bir hatırlatma yapayım. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye genelinde belediyeleri kazandı. İktidar olmadı. Dolayısıyla Türkiye ekonomisini düzeltecek olan Cumhuriyet Halk Partisi değil, mevcut iktidar AK Parti iktidarı.
Aynen öyle. Ya biz zaten hayal kırıklığına uğradığımızı kesinlikle kabul ediyoruz.
Yani onu ayıralım yani.
Yani bazı şeyleri de şimdi burada da pek söylemek istemiyorum. Çünkü bazı insanların tepkisini almak istemiyorum. Hani öyle bir şeye de niyetim yok. Benim istediğim tek şey ne? Müslüman ve Türkiye ülkesinde rahatça yaşamak istiyoruz abi. Çocuklarımızın geleceğini düzgün bir şekilde idame ettirmek istiyoruz. Ben çalışmak zorunda kalmak istemiyorum. Ben istiyorum ki çocuklarımın başında durayım. Eşim gitsin, ekmeğimizi kazansın, bize yetsin. Yatlarımız katlarımız da olmasın. Bize sadece yetsin.
Memleketimizde de tatil yapmaya gidelim. Akrabalarımızı ziyaret edelim.
Kesinlikle istediğimiz zaman en azından ya abi yani şu kadarını söyleyeyim.
Kurban kesebilecek misiniz?
Türkiye'de kesemedim ama yani iyilik ne kadar söylenir bilmiyorum ama Afrika'ya yolladım.
O da neden yolluyorsun Afrika'ya? Bir dakika, indirimli olduğu için yolluyorsun.
Daha indirimli olduğu için. Kesinlikle yani bütçem ne yetiyor?
Bu da hoş bir şey değil aslında. Çünkü Allah sana diyor ki ilk önce akrabalarına, komşularına yardım etmeni belirtiyor.
Tabii ki değil. Kesinlikle. Ama gücüm yok abi. Gücüm yok. Gücüm ona yetmiyor. 30 bin lira bir kurban olmuş. Yani Kabe'yi nasıl dünyanın parasına, Müslümanlığı bile paraya ölçtülerse kurbanı da böyle düşün abi. 30 bin liraya ben nereye alacağım? Aldığım maaş belli zaten. Maaşımı götürüp Allah ne diyor? Sen bunu yapabiliyorsan bu kurbanı kes. E ben zaten onu kesemiyorum abi. Yani yapsa onu bir atıyorum bir 3-5 bin liraya, bilemediğim bir 10 bin liraya yapmış olsa kesemiyor. Her insanın evine et girecek. Sonra ne olacak?
Ekonominin düzeleceğinden ümidin var mı abi?
Asla. Bugünler bizim en iyi günlerimiz abi. Bugünlerimizden daha kötü günlerimiz olacak bizim. Bak buna bu kadar bu kızcağız yani tanımıyoruz birbirimizi. Böyle bu şekilde dediydi dersin. Ben sadece çocuklarıma üzülüyorum. Ben gene bir şekilde bu yaş daha yaşayacağımı bilmiyorum. Rabbim bilir. Ama şu çocukların geleceklerini elinden aldılar. Ve bunun da kimsenin buna hakkı yok. Kim buna da sebep oluyorsa ben Müslüman olarak hakkımı helal etmiyorum abi. Hiç kimseye. Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Biliyorsun bu bizim milli paramız ve en yüksek paramız 200 lira.
Evet. Evet.
Ama gün geçtikçe değeri düşüyor.
Evet.
Alım gücü düşüyor.
Hı hı.
Yani kırmızı et bile alamaz hale geldik.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Vallahi yani şimdi biraz gerçekten ekonomi çok kötü durumda. Biraz düzeltmek lazım. Yetkililere buradan sesleniyorum.
Kim bu yetkililer?
Devlet büyüklerimiz.
Devlet büyüğü mü yoksa iktidar mı?
Hükümetimiz.
Hükümet diyelim.
Evet, evet, evet.
Devlet büyüklerinden kastım o.
Ayıralım bunu.
Evet.
Çünkü iktidar devlet mekanizmasını düzgün bir şekilde döndürmek için geliyor, talip oluyor, seçiliyor.
Evet. Evet.
Ama geldiğimiz noktada çok büyük sıkıntılar var.
Maalesef yani.
Tasarruf tedbirleri uygulanıyor mesela. Uygulanacak. Neden uygulanıyor?
Uygulanıyor ama sadece halka uygulanıyor.
Yok, niye uygulanıyor mesela tasarruf tedbiri?
Yani sadece halka uygulanıyor, kendilerine uygulanmıyor.
Hayır, hayır, tasarruf tedbiri niçin uygulanıyor? Zarar ettiği için, bir takım yerlerde savurganlık olduğu için.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. İnşallah bunlar en kısa zamanda düzeltilir diyorum ben yetkililere buradan.
Bununla ne alabilirsin kardeş?
Bununla iki paket sigara ya da üç paket <laughs> sigara alınabiliyor.
Başka?
Başka bir şey yok.
Yarım kilo et.
Senin de ilk aklına gelen sigara yani.
Evet, yani ben kullandığım için.
Yarım kilo et olabilir. En fazla yarım kilo et olur. O da olmaz da.
Bir kilo neden alamıyorsun?
Olmaz da.
Mesela 2 sene önce bir kilo et alabiliyorduk bununla.
Tabii.
Beyaz et de alabiliyorduk. Şu anda beyaz et bile alamıyoruz.
Evet, evet maalesef öyle. Bugün bir markete gittiğinizde evin en basit evin ihtiyacı bir defada 3-4 bin lira oluyor. O da size anca 10 gün, 15 gün mutfağınızı idare edebilecek gibi.
Bir örnek vereyim. 3000 lira deyince Amerikalıların dolarını bozdurduğunuz zaman 100 doları Evimizin 15 günlük ihtiyacını, gıda ihtiyacını giderebiliyoruz, karşılayabiliyoruz. Bununla
Bunun anca 15 dakikalık falan ihtiyacını karşılayabiliriz.
evet. Neden bu hale geldi abi?
Maalesef. İşte aşırı savurganlık. Maalesef hükümet büyüklerimiz hani bize eğer dinliyorlarsa hükümetin çevresinde şu an oluşmuş olan bir yiyici tayfa var. Yani ballı maaşlar, 5-6 yerden maaşlar, bir sürü bunun gibi devletten faydalanan insanlar türü.
Sadece savurganlık mı? Örnek vermek gerekirse bir kur korumalı faiz icat etmişlerdi. Bu kur korumalı faizle sizin bizim paralarımız, vergilerimiz buralara gitti. Zarar etti.
Zaten faiz sebep enflasyon sonuçla başladık, bu noktalara geldik işte.
Ne oldu? Enflasyon şu anda 50'lerde.
Aynen.
Faiz 50'lerde.
Maalesef.
Siz paranız varsa ticaret yapmıyorsunuz.
Tabii.
Parayı yatırıyorsunuz faize. Bakın hala devam ediyor bu. Parayı yatırıyorsunuz 1 milyon lirayı 60 bin lira alıyorsunuz.
Bir de şu var. Aşırı korkuyoruz. 5 kuruş paramız varsa da yemiyoruz. Kenarıya yatırım olarak ayırmaya çalışıyoruz. Yarın ne olacağını da bilmediğimizden dolayı. Maalesef.
Geçtiğimiz yıl ben bir şey hatırlatayım. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Küçükbaş kurbanlık 8-10 bin lira civarlarındaydı.
Şu an 20 bin liradan başlıyor.
Şu anda ne var o zaman ortada? Korkunç bir uçurum var yani.
Enflasyon var. Korkunç bir fiyat artışı var.
Peki bir asgari ücretli veya emekli kurban alabilir mi?
Mümkün değil. Hayır, biz çalışırız. Ben emekliyim, aynı zamanda çalışıyorum. Biz bile kurbanı alırken 5 kere düşünüyoruz şu an. Yani maddi durumumuz çok iyi değil ama ortanın üstündeyiz yine. Onu bile düşünerek almak zorundayız maalesef.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür
Kardeş merhabalar.
Merhaba abi.
Elimde gördüğüm para Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek değerli parası olarak biliniyor.
Evet abi.
Ama değeri her gün düşüyor.
Doğru.
Mesela Amerikan doları 100 dolarla bugün bozdurduğun zaman 3000 küsür lira yapıyor.
Hı hı.
Bununla işte yani bir kırmızı et bile alamıyorsun.
Evet abi doğru.
Yani neler söylemek istersin?
İşte abi bahsetmiş olduğum gibi hükümetin yanlış politikaları yüzünden bu duruma geldik.
Evet.
Bunu Fatih Erbakan daha evvelden ben onun videolarını dinlediğim zaman çok güzel konuşmalar yapmıştı. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi olarak bunu nitelendiriyordu. Hükümetin nasıl desem geçiş garantili yapmış olduğu köprülerdir, havalimanlarıdır. Oralardan çok fazla müteahhitlere aktarılan paralar da var.
Mesela başka bir şey daha var.
Onlar yüzünden.
Biliyorsun kur korumalı faiz, mevduat faizi vardı.
Mevduat evet. Evet oradaki sahipleri.
Dolayısıyla burada vatandaşa paranı, dolarını getir, faize yatır, biz sana para verelim dediler.
Hı hı. Evet.
Kimin parasını verdiler? Vatandaşın parasını verdiler.
Yani vatandaşın parasını vermiş oldular.
Dolayısıyla ne oldu? Zarar etti Merkez Bankası.
Evet zarar ettiler abi doğru.
Kimin parasıydı bu Merkez Bankası'ndaki para?
Yani halkın parası aslında.
Evet.
Halkın parası maalesef.
Şimdi tasarruf tedbirleri uyguluyorlar. Sence bu tasarruf tedbirlerinde başarılı olurlar mı?
Ya dediğim gibi abi.
Kamuda tasarruf yapacaklar.
Söylediklerinde eğer ki samimilerse ki samimi olduklarını düşünmüyorum. Başarılı olabilirler ama ne kadar samimi olacaklarına bağlı.
Şimdi örnek vermek gerekirse Cumhurbaşkanı eleştiriliyor. Cuma namazına 30 tane 40 tane araçla gidiyor deniyor. Bu konuda da eleştiriliyor.
Evet. Aha, evet abi.
Cumhurbaşkanı da kamuda tasarruf tedbirlerine uyacak mı sence?
Uymalarını temenni ediyorum ama çok fazla inanasım gelmiyor. Daha evvelden de bu çok söylenmişti, bahsedildi ama ona dair bir adımlar atıldığını görmedim. Yeniden Refah Partisi'nin almış olduğu bir tane belediye vardı. Orada makam araçları satışa çıkmıştı. Hangi belediye olduğunu hatırlayamadım. Ama orada mesela satışa çıkmıştı.
Evet.
Yani sadece ben şu an o partinin samimi bir parti olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde hükümetin pek inanasım açıkçası gelmiyor.
Kırmızı et alabilir misin bununla kardeş?
Yok, çok zor.
Ne kadar kırmızı etin kilosu biliyor musun?
Ancak bir gramaj. Yok, bilmiyorum, hayır.
600 lira.
600.
Beyaz etin kilosu da 200 küsür lirayı aşmış.
Hı hı.
Yani sen bununla bir kilo ne kırmızı et alabiliyorsun ne beyaz et alabiliyorsun.
Evet. Evet.
Hatta peynir de alamıyorsun bir kilo.
Evet. Peynirin de bildiğim kadarıyla herhalde 250-300 bandında kilosu.
Şu gördüğün parayla 2021 yılında 1 kilo kırmızı et alabiliyordun.
Evet.
Bak 100 yıl öncesinden, 50 yıl öncesinden bahsetmiyoruz. 3 yıl öncesinden bahsediyoruz.
Evet abi.
Peki bu parayı bu hale neden bu hale getirdiler? Niye alım gücü düştü bu kadar?
İşte ekonomi politikalarının yanlışlığı yüzünden. Orayı yorabilirim ancak.
Teşekkür ederim kardeşim.